Gençler merhaba. A Y T tekrar kampımıza son gaz devam ediyoruz. Yine birbirinden güzel püf noktalar, pratik taktikler ve önemli ipuçlarıyla karşınızdayız. Lütfen abone olarak, e, beğenerek bize destek verin gençler. Abone değilseniz lütfen abone olun ki bu tarz videoları kaçırmayın. Bildirimleri açarak da e, yine e, video yüklendiğinde ilk siz ulaşın arkadaşlar. Tüm A Y T'yi e, kısa kısa notlarla, kısa kısa taktiklerle bitireceğiz. Size soru çözmesi kalacak arkadaşlar. Yani konu yetiştiremiyorum derdine de bu şekilde son vermiş olacağız. Konuyla ilgili bilmeniz gereken tüm noktalara değineceğiz. Ve bu noktalarla ilgili nelerden soru çıkabilir, nelere dikkat etmeliyiz şeklinde gerçekten e, güzel bir tekrar kampı olacak. Lütfen videoyu beğendiğiniz zaman beğenme tuşuna ve paylaşma tuşuna basın arkadaşlar. Başlayalım hemen. Tork ve denge ile ilgili öncelikle Ö S Y M bizden bazı kazanımlar istiyor. İşte bakın torkun yönünü belirtin diyor, sağ el kuralını belirtin diyor, değişkenleri analiz edin diyor. Bunlar bizim için önemli gençler. Her konu için benim kanalımda bunları bulabilirsiniz. Her konunun konu anlatım videosunun başında bunlar var. Dolayısıyla kazanımlara dikkat etmek gerçekten önemli. İlk olarak bunu söylemiş olalım. Devam edelim. Peki tork nedir arkadaşlar? Torkun kelime anlamı döndürme etkisidir gençler. Yani biz torku döndürme etkisi olarak bulacağız. Yani mesela bir kapının kulpu ya da bir arabanın tekerleğine uygulanan tork değil mi? Mesela derler yani bu arabanın torku kuvvetli, motorunun ürettiği tork kuvvetli şeklinde e, günlük hayattan e, denk gelebilir. Dolayısıyla arkadaşlar torkun döndürme etkisi olduğunu unutmayacağız. S I birimini Newton çarpı metre olarak ifade edeceğiz zaten. Matematiksel modelinden de bunu çıkartabiliyoruz. Kuvvetinki Newton, uzunluğunki metre, Newton çarpı metre olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. T harfi ile göstereceğiz. Bakın şöyle. Yani değişik bir T harfi gibi. T'nin, normal T'nin değişik olanı. Tork, yalnız bakın torkla iş kavramlarını karıştırmayalım arkadaşlar. Bir cisme kuvvet uyguladığım zaman da onu x kadar yer değiştirdiğimde de bakın yine kuvvet çarpı e, yer değiştirme veya uzunluk gibi düşünebilirsiniz. Bu ikisini karıştırmayalım arkadaşlar. Torkla iş kavramlarını karıştırmayacağız. Peki cisim üzerinde bu torku nasıl alıyoruz gençler? Ee, aslında yapacağımız olay basit. Formülümüzü unutmayacağız bir kere. Bu önemli. Kuvvet çarpı uzaklık. Ancak dikkat ederseniz bakın ortada bir işaret var. Diklik işareti. Yani kuvvet çarpı dik uzaklık olduğunu kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. O noktasına göre torktan bahsedelim mesela gençler. Bakın tork ifadesi kuvvet çarpı uzaklık şeklinde verilecek. Bakın bu diklik bizim için önemli gençler. Peki dik olmasaydı ne yapacaktık? O zaman da bileşenlerini alacaktık arkadaşlar veya dikliği çekecektik. Bakın isterseniz şöyle Devamında dik çekip şu uzaklığı alın. İsterseniz de arkadaşlar bunun bileşenlerini alın. Size kalmış. Bakın şöyle iki tane bileşeni var bunun. Size kalmış. Dediğim gibi isterseniz buradan uzantısını alıp dik çekin. Burayı D çarpı sinüs olarak ifade edin. İsterseniz de teta vermiş bir saniye. Teta cinsinden söyleyelim. İsterseniz de bunun bileşenlerini alın. Size kalmış. Bileşen almak, ben her zaman bileşenden yapıyorum mesela. Daha kolayıma geliyor. Siz hangisiyle yaparsanız yapın. Mesela bakın bu F çarpı cos theta, diğeri de F çarpı sin theta şeklinde olacak. Bileşenlerini aldığımız zaman artık kuvvetle işimiz kalmadı. Bir de kuvvetimizin eğer dönme noktasından geçtiğini söylüyorsak, bakın O noktasından dönen bu çubuk için F cos theta'nın döndürme etkisi yoktur. Dolayısıyla onun torku sıfır. Sadece F sin theta kalacak. E o zaman tork ifadesini yazdığımızda F çarpı sin theta çarpı D şeklinde ifade edeceğiz arkadaşlar. Evet, torkun döndürme etkisi olduğunu ve kuvvet çarpı dik uzaklık olduğunu unutmayacağız. Peki bir cisme sadece tek bir kuvvet mi etki eder arkadaşlar? Hayır. Birden fazla kuvvetin de etki ettiğinde yine torkun hesaplanması söz konusu olacaktır. Biz buna bileşke tork adını veriyoruz arkadaşlar. Bileşke tork hesaplayacağız. Bakın mesela burada iki tane farklı soru tarzı var. Bu durumda biz torku nasıl ifade edeceğiz bakalım. O noktasına göre tork ifadesini belirleyelim. Gençler torku alırken bir yöne artı diyorsanız diğer yöne eksi diyebilirsiniz. Yani atıyorum saat yönünde döndürene artı diyorsanız saat yönünün tersine döndürene eksi diyeceksiniz arkadaşlar. Ve bileşke torku ifade ettiğinizde yine hangisi büyükse onun e, onu ifade ederek, mesela artı yöndekilerin daha fazla olduğunu söylüyorsak bileşke torkumuz da artı yönde çıkacak. Mesela aşağı doğru döndürene artı, yukarı doğru döndürene eksi dersek, bakın ağırlığı G'ymiş çubuğun. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim var. O zaman şuradan G olacak. Yukarı çekenler ve aşağı çekenlere dikkat ettiğiniz zaman F ve iki F eksi yönde. E, G'ler ise artı yönde çekiyor. O zaman e, G'lerinki artı olacak. G çarpı iki D uzaklık artı G çarpı üç D uzaklık. E, bunlar artı yönde döndürenler. Eksi F çarpı üç D uzaklık eksi iki F çarpı altı D uzaklık şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. Bakın bu çubuğun dengede olması dönmüyor anlamına gelir. E, dönmüyorsa şimdi bak, yani bazı kavramları kendiniz de arkadaşlar mantığınızla e, kurabilirsiniz. Şimdi sana torkun döndürme etkisi diyorsak e, dönmüyorsa cisim ne olacak? Torkumuz sıfır olacak arkadaşlar. Bakın işte gördüğünüz gibi. Buradan da e, iki, iki, üç toplam beş G D eşittir. altı kere iki on iki on beş F D olacak. D'leri götürdüğümüz zaman e, bir F G bölü üç olarak buradan karşımıza çıkacak. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, yani buradan da zaten dengenin ne olduğunu görmüş olduk. Denge ne demekmiş gençler? Mesela torku sıfırsa ya da üzerine uygulanan kuvvetler toplamı sıfırsa Dediğimiz gibi arkadaşlar e, dengede olduğunu ifade ediyoruz. Bakın devam edecek olursak bu aldığımız bizim bileşke torktur arkadaşlar. Şimdi bir de dengede olmayan bir cisim için e, tork almaya çalışalım. Bakın hemen sağ taraftakini yazmaya çalışırsak e, O noktasına göre söylemiş. Yine az önce de söylediğim gibi bir tarafa artı diğer tarafa eksi diyeceğiz. Mesela saat yönüne döndürenlere artı diyelim. Saat yönünün tersine döndürenlere eksi diyelim gençler. Yazmaya başlayabiliriz. Bakın iki F saat yönünün tersine döndürüyor. dört F saat yönünde döndürüyor. E, saat yönünün tersine döndürüyor. E, F ise saat yönünde döndürüyor. O zaman e, eksi iki F çarpı bir D eksi dört F çarpı bir, bir, iki, üç, üç D e, artı F çarpı F'e artı koyacağız. Çünkü o saat yönünde döndürüyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı D. Bakın toplam torku bulmaya çalışıyoruz. Buradan e, on iki, on dört yani eksi on dört F D artı altı F D yapacak ki o da zaten eksi yönde sekiz F D olarak karşımıza çıkacak. Gördüğümüz gibi yönlerini de dikkate alarak bu şekilde torkun hesaplanmasına biz bileşke tork diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Videonun başında belirttiğimiz gibi gençler, e, ÖSYM'nin bizden istediği kazanımların bir tanesi de sağ el kuralıyla torkun yönünü bulmak. Arkadaşlar sağ el kuralında çubuğun dönme yönünde dört parmağımız, bakın mesela bu çubuk şöyle dönseydi, yani e, dört parmağımızın yönünde dönseydi, ben sağ elimizin dört parmağını dönme yönünde tutacaktım. İsterseniz şöyle bakın. Şuradaki mevzuyu da aynı şekilde yazalım. Bakın bu şekilde parmağımızı, baş parmağımız ve dört parmağımıza dikkat edin arkadaşlar. Bakın dört parmağımızın do-, e, dolanma yönü bizim bu, e, çubuğumuzun dönme yönü olarak verecek. Yani çubuk ne tarafa dönüyorsa veya cisim ne tarafa doğru dönüyorsa dört parmağını o yönde tutacaksın. Açılan baş parmağın bakın burada sağa açılmış. O zaman torkun yönü sağ. Burada yukarı açılmış. O zaman torkun yönü yukarı. Yani arkadaşlar sağ elin dört parmağını dönme yönünde olacak şekilde cismi tuttuğumuzda baş parmağımız ona açılan dik baş parmağımız torkun yönünü verecektir arkadaşlar. Devam edelim. Az önce de belirttiğimiz gibi cisim dönmüyorsa, eğer cisim hareket etmiyorsa, yani denge ifadesini e, belirtirken bazı püf noktalarımız var. Şimdi birinci olarak toplam kuvvetin sıfır olması lazım. Net kuvvet sıfır. İkinci olarak da arkadaşlar net torkun sıfır olması lazım. Dengenin birinci ve ikinci şartı bunlar arkadaşlar. Şimdi dengenin birinci ve ikinci şartı bize net kuvvetin ve net torkun sıfır olduğunu söylüyor. Tabii ki denge, bakın kesinlikle unutulmaması gereken muhabbette de sıra geldi şimdi. Dengede demek arkadaşlar bir cismin durduğu anlamına gelmez. Dur, duruyorken ki dengeye zaten statik denge diyoruz. O dengenin biri.
Peki kinetik denge var mıdır? Vardır tabii ki arkadaşlar. Yani aslında dengenin en genel ifadesi net kuvvetin sıfır olması ve net torkun sıfır olması arkadaşlar. Bizim karşımıza iki şekilde çıkabilir. Ya durur cisim, buna statik denge diyoruz, ya da sabit hızlı hareket eder arkadaşlar. Bakın, ya da sabit hızlı hareket eder. Dengenin iki türlüsü, buna da kinetik denge diyoruz gençler. Denge ile ilgili bilmemiz gereken mevzulardan bir tanesi de Lami teoremi. Lami teoremini denge konusunda soru çözerken çok kullanacağız. Bakın, açı bölü karşısının sinüsü, yani F bir bölü sin alfa. Açı bölü karşısının sinüsü F iki bölü sin teta. Açı bölü karşısının sinüsü, yani F üç bölü sin beta sabittir arkadaşlar. Buradan da zaten küçük açı karşısında büyük kuvvet, büyük açı karşısında küçük kuvvet e, ifadesi karşımıza çıkıyor gençler. Bu da Lami teoremi olarak, Lami formülü olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tork ve denge ile ilgili birbirinden güzel noktalara değindik. Neleri bilmemiz gerekiyor bunlara baktık. Ee, bakın örnek sorularda bunları iyice pekiştirmek için Burak Hoca e, tork ve denge soru çözümü yazabilirsiniz. YouTube'a soru çözüm videolarına beklerim arkadaşlar. Bakın dengede olan bir cismi nasıl ifade ederiz şeklinde veya kürenin duvara asılması şeklinde ya da bakın bu şekilde kürelerin sağ ve soldaki tepki kuvvetleri nasıl belirtiliyor bunları. Bakın şöyle üçgen duvara bu şekilde denge, e, bu şekilde gördüğümüz gibi üç tane cismin çubuktaki dengesi, basamak atlatma soruları, e, yön soruları, bunlar bizim için önemli gençler. Bunların çözümüne bakın yine bir basamak atlatma sorusu. Bunların çözümüne Burak Hoca Tork yazarak ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun gençler. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve destek amaçlı beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.